Avrupa'nın kalbinde milyonlarca insan hala uygun fiyatlı konut bulamıyor. Almanya'da resmi çalışmalar, ülkenin ihtiyaç duyduğu yeni konut sayısının yıllık üç yüz binleri bulduğunu, iki bin yirmi dörtte verilen yapı ruhsatlarının ise hedeflerin çok gerisinde kaldığını gösteriyor. Konut sorunu sadece arsa eksikliği sorunu değil. Gelirlerin büyük bir dilimi kira veya konuta gidiyor. A B ortalaması civarında olmakla beraber Almanya'da hane halkları ortalama yüzde yirmi beş dolaylarında bir payı barınmaya harcıyor. Düşük gelirli hanelerde bu oran çok daha yüksek. Bu da sıradan vatandaşın servet biriktirmesini zorlaştırıyor. Çünkü en büyük harcama kalemi çoğunlukla barınma. Mülk sahipliği oranı da bu resmi tamamlıyor. Almanya'da hane halklarının yaklaşık yüzde kırk yedisi ev sahibi. Yani çoğunluk kira ödeyen kiracıdan oluşuyor. Bu da ömür boyu kira riskini herkes için somutlaştırıyor. Peki bunu kim yönetiyor? Kimseyi suçlamadan söyleyelim. Piyasada büyük oyuncular var. Vonovia, Deutsche Wohnen, L E G Immobilien ve küresel fonların da yer aldığı daha büyük finansal aktörler. Bunlar konut piyasasının önemli paydaşları olarak görülüyor. Bu güç dengesinin kimin barınma hakkı daha güvenli sorusunu gündeme getirdiği açık. Burada bir suçlama yok. Sadece piyasa yapısının tespitidir. Halk ise farklı yollar arıyor. Son dönemde altına ve gümüşe ilgide belirgin bir artış var. Somut varlığa yöneliş, bir yandan tasarrufun enflasyona karşı korunma ihtiyacından, diğer yandan bankacılığa karşı kişisel ekonomik güvenlik arayışından doğuyor. Ekonomistler ve piyasa gözlemcileri bu hareketin hem yatırım hem de psikolojik bir tepki olduğunu not ediyor. Ve işte merak uyandıran kısım, vatandaşlar gizli bir plan mı uyguluyorlar? Birikimlerini somuta çevirip uzun vadede kendi ailelerini ve geleceklerini nasıl koruyacaklarını mı hesaplıyorlar? Vatan, vatandaşlık ve barınma hakkı kavramları sorgulanıyor. Bir ülke vatandaşıysak, temel barınma hakkımız nerede? Sorusu gündemde. Bu soru hem siyasal hem ekonomik boyutlarıyla büyük bir sır gibi duruyor.